Bugün senin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemede kültürümüzün vazgeçilmezi Türk kahvesine bakıyoruz ama bildiğimiz yönüyle değil.
Evet, o hep 40 yıl hatırı var dediğimiz içeceğin şaşırtıcı, hatta yani tehlikeli geçmişine dalıyoruz.
Düşünebiliyor musun, bir zamanlar padişah fermanlarıyla yasaklanmış, içenler ölümle cezalandırılmış bir fincan kahve için.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynaklar özellikle 16. ve 17. yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nda kahvenin sadece bir keyif maddesi olmadığını gösteriyor.
Nasıl yani?
Ciddi bir sosyal ve politik gerilimin tam merkezinde aslında. Bugünkü misyonumuz da bu basit içeceğin nasıl olup da devlet otoritesiyle böylesine çatıştığını anlamak.
Harika, tamam. O zaman konuyu açalım biraz. Hikaye nerede başlıyor tam olarak?
Kahvenin 16. yüzyıl ortalarında İstanbul'a gelişiyle Yemen'den geliyor bildiğin gibi ve hemen ardından Tahtakale'de ilk kahvehaneler açılıyor. Sosyal ağı diyebiliriz rahatlıkla.
Sosyal ağ, ilginç bir benzetme.
Öyle ama her kesimden insan, yani tüccarı, askeri, memuru, işsizi burada toplanıyor. Haberler yayılıyor, fikirler tartışılıyor, tam bir etkileşim alanı. Sosyologların sonradan üçüncü mekan dediği şey işte.
Anladım. Ne ev, ne iş yeri. Farklı bir sosyalleşme alanı.
Aynen. İşte işin ilginçleştiği noktada burası zaten. Bu yeni sosyalleşme biçimi bazılarını fena halde rahatsız etmeye başlıyor.
Kimleri mesela? Dini çevreleri mi?
Evet, bir yandan ulema var, yani alimler sınıfı. Onlar kahve kömürleştiği için haram mı değil mi bunu tartışıyorlar. İşte keyif veriyor, uyanık tutuyor, şarap gibi mi acaba falan.
Dini tartışmalar.
Bir de vaizler var tabii, onlar da camiler boşaldı, herkes kahvehanelerde diye şikayet ediyorlar. Ama devletin asıl korkusu başkaydı.
Başka ne olabilirdi ki?
Devlet bu kontrol edemediği mekanları düpedüz fesat ocağı olarak görüyordu.
Fesat ocağı, ağır bir tabir.
Öyle. Çünkü padişah hakkındaki eleştiriler, yönetimle ilgili dedikodular, yani bugünkü tabirle muhalif sesler ilk burada filizleniyor, burada yayılıyordu. Kontrolsüz bir kamuoyu oluşuyordu.
Anlıyorum. Otoritenin en büyük korkusu, halkın kendi arasında denetimsiz konuşması.
Tam olarak bu. İşte bu durum özellikle 17. yüzyılda 4. Murat döneminde zirveye ulaşıyor.
Evet, 4. Murat dönemi yasaklarıyla meşhur zaten.
Aynen, 1633'te büyük bir yangın çıkıyor İstanbul'da, Cibali yangını. Bu yangın bahane ediliyor ve zaten hoşlanılmayan içki ve tütünle birlikte kahve de tamamen yasaklanıyor, kahvehaneler kapatılıyor.
Sadece kapatılmakla kalmıyor ama değil mi? Cezası çok ağırdı sanırım.
Hem de nasıl? Cezası ölümdü. Kahve içmenin, hatta belki yanında bulundurmanın bile cezası ölüm.
İnanılmaz.
Ve 4. Murad'ın bu yasağı bizzat uyguladığı söyleniyor. Geceleri kılık değiştirip.
Evet, tebdili kıyafet dediğimiz şey. Sokaklarda devriye gezip yasağa uymayanları kahve içerken yakaladıklarını oracıkta cellatlarına infaz ettirdiği anlatılıyor kaynaklarda.
Korkunç, bir fincan kahvenin bedeli ölüm. Peki bu yasak işe yaradı mı? Kahve tüketimi bitti mi?
İşte orada ilginç bir şey oluyor. Bitmedi. Tam tersine yasak kahveyi daha cazip hale getirdi sanki. Kültür yok olmadı, sadece şekil değiştirdi.
Nasıl yani?
Kahve evlere taşındı. İnsanlar gizli gizli içmeye başladılar. Küçük gruplar halinde daha özel ritüellere dönüştü belki de. Hatta şu bizim kahve altı tabiri var ya.
Evet, kahvaltıdan önce yenen şeyler için kullanırız.
İşte o tabirin bile bu dönemden kaldığına dair rivayetler var. Yani yasak olduğu için kahveyi içmeden önce gizlice bir şeyler atıştırmak anlamında.
Vay be, bu da ilginçmiş. Peki bu sert baskı ne kadar sürdü? Sonsuza dek süremezdi herhalde.
Süremedi tabii ki. 4. Murat'tan sonra devlet, yöneticiler gerçeği gördü. Birincisi, yasak tam olarak işlemiyor. İkincisi ve belki daha önemlisi, bu kahve işinden ciddi bir vergi geliri elde edilebilir.
Aa, işin içine ekonomi girdi yani.
Aynen öyle. Strateji 180 derece değişti. Yasaklamak yerine kontrol et ve vergilendir. Kahvehaneler yeniden açıldı ama tabii daha sıkı denetimlerle.
Müthiş bir dönüşüm. Yani bir zamanlar haram denilen, padişahın can düşmanı olan kahve,
Evet, birdenbire sarayın gözdesi ve önemli bir gelir kapısı haline geldi. Hatta sarayda kahvecibaşı diye özel itibarlı bir makam bile oluşturuldu.
gerçekten tarihin ilginç bir cilvesi. Peki tüm bunların anlamı ne bizim için bugün? Bu sadece bir içeceğin hikayesi değil gibi.
Kesinlikle değil. Bu aslında başta konuştuğumuz o sosyolojideki üçüncü mekan denen olgunun gücünün hikayesi. Yani ev ve iş yeri dışında insanların özgürce sosyalleştiği kahvehaneler gibi alanların önemi.
Otoritenin en çok korktuğu şey de buydu anladığım kadarıyla. Halkın bu denetimsiz üçüncü mekanlarda bir araya gelip konuşması, kendi gündemini oluşturması.
Tam olarak bu. Resmi anlatıyı sorgulaması, alternatif fikirler üretmesi. Kahvehaneler Osmanlı'daki ilk güçlü örneklerdi bunun için.
Ve ne kadar ironik değil mi? O fitne yuvası olarak görülen kültür bugün bizim en önemli, en sevdiğimiz kültürel miraslarımızdan biri. UNESCO listesine falan girdi hatta.
Evet, bu da halkın sahiplendiği bir alışkanlığın, bir kültürün en sert yasaklardan bile ne kadar güçlü olabileceğinin kanıtı aslında.
Çok doğru. Peki bu derinlemesine incelemeden sonra dinleyicilerimiz için kafalarında şöyle bir soruyla bitirelim mi?
Olur, tabii. Şöyle bir soru bırakalım o zaman.
Otoritenin insanların kontrolsüz bir şekilde bir araya gelip fikir alışverişinde bulunmasından duyduğu bu tarihsel korku, ki kahvehaneler bunun somut bir örneğiydi.
Evet.
Acaba günümüzün dijital kamusal alanlarında, yani sosyal medya platformlarında, forumlarda vesaire, nasıl yeni biçimlerde, hangi yeni dinamiklerle karşımıza çıkıyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer bence.